Merhaba Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Astrolog Çağdaş. Bu videoda 2024 Temmuz ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Temmuz ayını değerlendirmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Astroloji öğrenmek isteyenleriniz ve nereden başlayacağını bilemeyenleriniz için çok güzel, hızlandırılmış bir astroloji eğitim paketi hazırladım. YouTube kanalımda ücretsiz bir şekilde videoların hepsini paylaştım. Linkini buralara bir yere bırakırım, muhakkak göz atmayı unutmayın. Gelin şimdi Temmuz ayını burcunuz için bir değerlendirelim. Evet, Temmuz ayına baktığımız zaman Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar için genel olarak aslında psikolojik anlamda derinleşeceğiniz, duygularınızla yeniden bağ kuracağınız, aynı zamanda bir takım korkularınızı yeneceğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Temmuz ayının ilk günleri içerisinde Satürn ve Neptün Balık burcunda retro hareketine başlıyor. Ve etkisi aslında sadece Temmuz ayında değil, takip eden aylar içerisinde yoğun bir şekilde kendini gösteriyor olacak. Bu durum özellikle sizin için bilinçaltınızda bir hareketlilik zamanının olduğunu gösteriyor. Rüyalarınız çok daha böyle hareketli olabilir. Bir takım korkularınız ayaklanabilir. Bunları yenmek adına, korkularınızı yenmek adına aslında fırsatlarınız da olacak. Aynı zamanda ekstra olarak bağışıklık sisteminize dikkatli olmanız lazım. Her ne kadar yaz döneminden geçiş yaparsak yapalım, belki bir salgın hastalık, belki bir salgın rahatsızlık durumu söz konusu olabilir. Çünkü Neptün maalesef bu tarz konuları çok yakından ilgilendiriyor, gösteriyor. Onun dışında baktığımız zaman Temmuz ayının ilk günleri içerisinde özellikle 2 Temmuz tarihiyle birlikte Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Ardından 11 Temmuz tarihinde Venüs de Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Haliyle sizin için daha çok ilişkilerinizin ön plana çıkacağı, romantik zamanlar yaşayacağınız, özellikle bekar ve ilişkisi olmayan Koç burçlarının güzel buluşmalara, güzel tanışmalara aslında yol açacağı, böyle durumlar yaşayacağı bir zaman dilimi Temmuz ayında sizleri bekliyor. Harcamalarınız yükselebilir, birazcık daha bonkör olabilirsiniz bu dönemde. Belki yapmanız gereken pahalı yüksek alışverişler, almanız gereken durumlar söz konusu olabilir. İlişkilerinizde daha böyle duygusal anlamda bağlayıcı konuların oluşacağı, kendinizi çok daha duygusal anlamda derinleşmiş bir şekilde hissedeceğiniz bir ay genel olarak sizleri bekliyor. Tabii daha fazla böyle sevdiğiniz kişilerle bir şeyleri paylaşmak isteyeceksiniz. Arkadaşlarınızla birlikte toplantılar yapmak isteyeceksiniz. Belki yeni bir ilişkiniz varsa bunu arkadaşlarınızla falan tanıştırmak gibi konular. Tabii daha çok böyle ev içerisinde duygusal ortamlar, ambiyanslarda oluşabilir. Ki zaten 6 Temmuz tarihine geldiğimizde Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor.
Şimdi bu Temmuz ayının ilk haftasında gerçekleşen yeni ay aslında ev içerisinde, aile içerisinde yepyeni bir gündemin, yepyeni bir başlangıcın olduğunu gösteriyor. Aile içinde bir kutlamanız, bir sevinciniz söz konusu aslında. Ebeveynlerinizle önemli konuşmalar yapacağınız bir zaman dilimi, ev içerisindeki dinamiklerin belki değişeceği, belki yapılanacağı bir süreç söz konusu olabilir. Tabii bu durum özellikle duygusal anlamda çok yoğun ve derin bir süreçten geçiş yaptığınızı gösteriyor. Haliyle birazcık böyle duygusal yoğunluk bazı alınganlıklara, bazı küskünlüklere, birazcık böyle sitemvari durumlara yol açabilir. Özellikle arkadaş çevrenizde sevdiğiniz kişilerle bağlantılı bu tarz konular da gündeme gelebilir. Onun dışında baktığımız zaman ev içerisinde eşyalarınızda, belki yaşam alanlarınızda bir yenilik yapmak istiyorsanız, herhangi bir isteğiniz yoksa bile aslında Temmuz ayının ilk yarısında bu tarz gündemlerinizin olacağını düşünüyorum. Eksikleriniz varsa bunları tamamlayacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Onun dışında baktığımız zaman Temmuz ayında öyle bir tarihi var ki hayatınızdaki böyle sayılı sürprizli anlardan bir tanesini yaşayacağınız bir zaman dilimi. 15 Temmuz tarihinde, yani Temmuz ayının tam olarak ortasında Mars'ın ve Uranüs'ün Boğa burcunda kavuşum yaptığını görüyoruz. Maddi anlamda büyük bir sürpriz gelişme söz konusu gibi gözüküyor. Yatırımlarınızla bağlantılı, gelirlerinizle bağlantılı tamamen beklenmedik ve plan dışı olan, yani öngörülemeyen aslında bir durum gelişecek gibi. Bu noktada dediğim gibi harcamalar yapacaksınız fakat onun dışında mevcut yatırımlarınızı, mevcut gelirlerinizi daha böyle aktif bir gelire dönüştürmek adına, daha sizin için kazançlı olması adına güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Özellikle Boğa burcundaki bu kavuşum sizin için ikinci evinizde olacak. Bu durum birazcık daha kendinizi korumak, güvenliğinizi ve bir takım konularda haklı olduğunuzu göstermek adına daha inatçı, dik ve net tavırlarla aslında kendinizi ifade edeceğinizi gösteriyor. Tabii bu ilişkilerde birazcık tartışmalı konulara da yol açabilir. Bu noktada olabildiğince böyle açık kapılar bırakmakta fayda var. Çünkü ipleri tamamen koptuğu yerden bırakmak isteyebilirsiniz. Böyle bir enerjiye aslında giriş yapabilirsiniz. Ki zaten koç burçları çok sabırlı olmuyor. Özellikle ilişkiler söz konusu olduğu zaman çok uğraşmadan böyle hani net bir sonuca aslında varmak istiyor. Böyle bir enerjiye Temmuz ayının ortalarında bürüneceksiniz. Fakat genel olarak maddi anlamda güzel kazançlarınız, fırsatlarınız da söz konusu.
Onun dışında Temmuz ayının ilerleyen günlerine baktığımızda 20 Temmuz tarihiyle birlikte Mars'ın İkizler'e geçtiğini görüyoruz ve 21 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi geride bıraktığımız Haziran ayındaki dolunay da Oğlak Burcu'ndaydı. Haliyle içinde bulunduğumuz bu dönemde özellikle sizin için çok yoğun bir şekilde sorumluluklar, mücadele teması, rekabet teması ön plana çıkıyor. Birazcık daha mesleki hayattaki gelişmeler, gelecek olan haberler, belki pozisyonunuzun yükselmesi ve bununla bağlantılı ekstra olarak yapmanız gereken işlerin artması gibi konular söz konusu. İlişkilerinizde daha yönetici ve daha kumandan bir role evrileceksiniz. Özellikle karşı tarafınızla, yani partnerinizle bağlantılı bir takım kararlar verebilirsiniz. Bu noktada aldığınız kararları acele etmemenizde fayda var. Oğlak Burcu'nda dolunay gerçekleşecek bu zamanda çok böyle acele tavırlar zararlı çıkabilirsiniz. Fakat genel olarak büyük planı görebileceksiniz. Stratejik bir şekilde aslında yaklaşabileceksiniz diye düşünüyorum. Onun dışında 22 Temmuz tarihinden sonra Güneş de Aslan Burcu'na geçecek. Ekstra olarak sizi bir neşelendirecek, eğlendirecek. Birazcık daha böyle arkadaşlarınızla görüşme süreleriniz artacak. Sanki şey gibi gözüküyor böyle 22 Temmuz tarihinden sonra Temmuz ayı boyunca yapmış olduğunuz şeylerin meyvesini toplayacaksınız. Ve birazcık da kendinize odaklanıp eğlenebileceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle Temmuz ayının son günleri, son haftaları içerisinde bir tatil planlamanız daha hayırlı olabilir. Daha güzel bir şekilde aslında gerçekleşebilir. Ve son olarak şöyle bir şey var. Merkür Başak Burcu'na geçiyor 26 Temmuz tarihiyle birlikte. Etkisi Temmuz ayının son günlerinde aslında kendini gösterecek. Birazcık daha hareketlenmeniz adına, daha böyle günlük işlerinizi rayına sokmanız adına aslında güzel bir etki olacak. Ağustos ayına da kendini gösterebilir. Genel olarak şöyle Temmuz ayına sizler için baktığımızda özellikle duygularınızla yeniden bir iletişim kuracağınız, bilinçaltınızda bir takım keşiflere aslında yolculuklara çıkacağınız bir zaman dilimi. Genel olarak sağlığınıza muhakkak dikkatli olmanızda fayda var. Temmuz ayının ortalarında maddi anlamda güzel sürpriz gelişmeler, özellikle 20 Temmuz civarında mesleki açıdan güzel yol kat edebileceğiniz bir zaman dilimi, ilişkilerde daha karar verici ve kural koyucu bir süreç sizleri bekliyor olacak. Evet, Temmuz ayının Koç ve yükselen burcu Koç olanlara etkileri bu yöndeydi. Burcunuzla ilgili merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümüne paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Haftalık burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.